Değil mi bak?
Bak.
Ya.
Bak bas. Bas.
Ay.
Hadi bir daha. Bence
Efe gel, tamam yürü. Hadi git bak.
Ya çok böcekler var nereye?
O Efe, oyun hamuru alabilirsin istiyorsan. Evde bir video çekeriz. Yeni videomuz oyun hamuru olsun mu?
Baba.
Hangisini istiyorsun? Bakalım Efe ile ilgili neler var. Aa aşkım çok ciciş, çok güzel şeyler. Bak bu neymiş? Bu neymiş?
Bu işi.
Bak ama bir şey söyleyebilir miyim Efe?
Bak.
Bu kızlar için.
Saçlarını tarayıp keser sana.
Sen erkeksin ya, bunlar kızlar içinmiş oğlum.
Bu işi.
Ay bu çok güzelmiş.
Anne bebek al.
Bebek mi istiyorsun?
Ay çok güzel Efe.
Arkadaşlarına göstermeyecek misin bebeğini?
Kameraya göster anneciğim.
Kamera bak, arkadaşlarına gösterelim.
Görsün arkadaşların. Bu Efe'nin yeni bebeği.
Arkadaş işi.
Üşür anneciğim.
Üşüyor mu?
Çıkartma anneciğim üstünü.
Ayım.
Evet ağlar, çıkartma üstünü, üşümesin.
Hadi gel uzaktan kumandalı arabalara bakalım.
Çıktım. Anne çıktım.
Anneciğim üstünü giydir, üşüyor.
Tamam.
Tamam onu alalım.
Anne işi.
Onun adı ne?
Bakuş.
Ay.
Baba. Baba bu işi. Baba kız için. Baba bu baba. Baba kız için.
Efe bak, kırmızı çatılı başlangıç evi. Bunun içerisinde kim var biliyor musun?
Ha.
He?
Cadı.
Cadı mı var?
Cadı var.
Oha.
Abi ışığı.
Neyi ısıracak oğlum ablan?
Evde var.
Evde var aynısı, evet.
Kokeri.
Neymiş o, bak bakalım bir tane.
Ötüküydüm.
Hadi gel. Senle silah alalım uzubikleri öldürmek için. Hadi gel. Uzubikleri öldürmek için silah alalım sence.
Tamam.
Hadi. Efe sürpriz yumurta alalım mı? Evde açarız.
Hayır.
Ay çok güzel.
Efe silahlar şurada sanırım.
Seni orada.
Efe çok güzel değil mi? Savaş pilot şeyi uçağı.
Baba, anne gel buraya.
Hadi geliyoruz.
Baba, abi işi.
Baba anladım.
Çok güzel değil mi?
Baba. Baba. Taksim beni.
Efe bunların kim olduğunu biliyor musun?
Baba.
Efe bunların kim olduğunu biliyor musun? Bak. Superman, bak Superman ve Batman.
Baba.
Vay. Efe Godzilla.
Bence Efe bunu sever.
Bakayım.
Sevmedi.
Ben anladım ne alacağımızı. Efe'ye kesinlikle şunu alalım. Spider-Man.
Aa, çok güzel. Efe.
Efe bak Spider-Man maskesi. Spider-Man maskesi ister misin?
Bu. Baba bu işi.
Ne istiyorsun?
Bu.
Bunu istiyor.
O neymiş?
Bunu.
Göster bakayım kameraya bir tane neymiş. Açma. Dur bakalım bir tane neymiş. Efe ne almış?
Bu.
Efe A almış annesi.
Bu.
Tamam, onu alalım o zaman.
Bu A.
Efe istersen Batman de alabilirsin. Bak çok güzel Batman'ler var.
Baba küçük ben.
Sen küçük Batman istiyorsun.
Yoksa Efe'nin elini burası mı ısıracak?
Vay.
Anne ısı.
Bakayım ısırıyor mu Efe? Ay elim ısırdı, elim ısırdı. Canavar elimi ısırdı Efe, canavar elimi ısırdı. Efe canavar elimi ısırdı.
Baba. Anne bak.
Ay çok güzel.
Aa, Efe kavga alalım mı onu?
Hayır bunu.
Evde kavga ederiz. Bak gel az bir dakika. Bak buradan böyle vuruyorsun. O da sana vuruyor. Bak Akedo. Bakalım. Hem merak eden arkadaşlarımız vardır belki. Çok güzel bir oyuncak. Bak gel sen buradan bas.
Çok güzel. Silahı bulmuş babası.
Efe uzaylıları öldüreceğimiz silahı buldun mu?
Hep buldum.
Hangisi?
Bu.
Bakayım bir. Ama bu bir kovboy silahı. Bence tüfek olması gerekiyor.
Uzibik A. Çekil. Anne çirkin geldi.
Efe.
Kim mi geldi anne?
Efe. Arkada uzaylıların sesi geliyor. Gel bakalım Alien orada mı? Kesin o da silah almaya geldi.
Efe. Efe. Bugünlük bu kadar yeter. Bak bana bir dakika.
Bu.
Tamam, ondan alacağım sana. Hadi onu da alalım. Bir dakika bak bana.
Baba bak anası.
Tamam, aynısından aldık zaten, evet. Onu alacağız.
İkisi.
Onu ellemene gerek yok. Deminden sen gittin ben onunla oynarken.
Çok güzel. Efe bak. Çok tatlı.
Kale. Sevmedim. Ana dodos.
Sevmemiş Efe.
Yoksa bu uzaylıyı da mı sevmedin?
O uzaylı değil ki.
Uzaylılara benziyor.
Mekise mekise. Anne mekise.
O öyle şey sevmiyor Efe. Efe Spider-Man'i seviyor.
Anne bak bu şey.
Efe bakar mısın?
Oy oy oy.
Efe bu çok güzel değil mi? Bak kovboy. Vay, Efe oyuncak arabalar buldu. Hem de Batman'in arabalarını buldu. Efe bak. Spider-Man. Efe bakar mısın?
Senin istediğini buldum.
Ondan ben geçen alacaktım. Oyun oynarız.
Su içmelisin su.
Boş ver.
Dur anneciğim bekle.
Yavaş yavaş. Hadi Uzubiklerden kaçalım. Uzaylılar bak, uzaylı burada, bak bak. Şurada dans ediyor bak, dans ediyor uzaylı.
Oha yakala onu.
Kaçtı bizden, çabuk. Oğlum uzaylıları yakalamalıyız. Uzaylı arabaya bin, arabayla kaçalım hadi. Hello Kitty'nin arabasına binelim. Oo, motorla mı kaçalım? Hadi. Efe, uzaylılardan motorla kaçalım. Hadi Efe. Oğlum bence uçağa binmemiz gerekiyor. Uçağa bine. Aa, şirinler var. Şirinlere gidelim mi? Hadi. Oo, Hello Kitty.
Uras Efe. Uras Efe. Uras Efe. Bak öfkeli Şirin, öfkeli Şirin.
Buraya gel, buraya, buraya. Çabuk oturmalısın, çabuk.
Hadi düşme sakın. Hadi. Efe. Uzaylılar gelmeden tahterevalli yapman lazım.
Ve.
Bak uçak dönüyor.
Kartı.
Ne istiyorsun?
Kartı.
Kartı vereceğim.
Geç
Tamam. Al kartı, bekle. Al kart. Bir tane, bir tane.
Yap anneciğim aşağı doğru, tamam. Bas.
Tamam oldu.
Evet, uçuyoruz. Sıkı tutun.
Oha! Şirinler. Efe şirinlerle beraber ne yapıyorsun? Efe şeker ister misin? Bak, kardan adam. Açayım mı? Bunu yersek uzaylılardan kaçabileceğiz mi? Tamam. Efe, arkadaşlar bizi Instagram'da takip etsinler mi? YouTube'da, Instagram'da takip etsinler mi? Hadi söyle o zaman, bizi takip edin lütfen de. Ama buraya dön bak. Efe, buraya dön söyle. Bizi takip edin de bakalım, bir duyalım. Okey yap. Görüşürüz de. Al o zaman şekerini.
Aç şunu.